Türkiye'nin farklı bölgelerinden gelen masal anlatıcılarının Bursalılarla buluştuğu 1001 Masal Bursa etkinliğine 5 farklı müze ev sahipliği yapıyor.
Bursa yalnızca geçmişiyle değil, geleceğin masallarına da ev sahipliği yapan bir kenttir. Her köşesinde bir hikaye, gerçekten bir masal saklıdır. Uludağ'dan süzülen o sular yalnızca dereleri doldurmuyor. Bu kentin kalbine masalları da taşıyor. Şimdi bir varmış bir yokmuş ile başlayan masalların büyüsüne kapılma zamanı. Tophane'den Bursa'yı izlerken duyduğunuz sesler Osman Gazi'nin rüyasında gördüğü gölgesini dünyaya salan çınarın yankısıdır aslında. Bu zenginliğin Bursa'nın bağrında ne kadar derin köklere sahip olduğunu bir kez daha da ortaya koyduğunu söylemek istiyorum. 1001 Masal Bursa, bu şenlik tam da bunun için var. Masallar yeniden hatırlansın, çocuklara anlatılsın, dilden dile, kuşaktan kuşağa taşınsın diye. Masallarla büyüyen bizler bugün masalları büyüterek gelecek kuşaklara aktarma sorumluluğunu taşıyoruz.
Kültürel zenginliği ve masalların büyülü dünyasının bir araya geldiği pazar akşamına kadar devam edecek olan etkinlik çocuklardan yetişkinlere unutulmaz bir masal yolculuğuna çıkarıyor.
Masal dinlemeyi çok seviyorum.
Masallardaki kahramanlar ilgimi çekiyor.